Önemini futbolcu arkadaşlarımıza defalarca söyledik. Çünkü Fenerbahçe maçından da zor olacağını söyledik. Ee, çünkü şöyle bir şey var. Adana Demirspor'un kaybedeceği bir şey yoktu. Futbolcuların kaybedeceği bir şey yoktu. Rahattılar bize göre. Ee, o yüzden direnç göreceğimizi söylemiştik. Ama maçta başladığımızda ilk yarı e, futbolcularım bu direnci ve reaksiyonu gösteremediler. E, ve ilk yarı iki sıfır mağlup kapattık. İkinci yarı bunu göstermeye çalıştık. Gösterdik de golü de bulduk. on kişi kaldık. Pozisyonlar vardı. Ama iş işten geçmişti. Bunu ilk yarı yapmamız gerekiyordu. Ben camiamdan ve <clears throat> taraftarımdan özür diliyorum. Bazı maçlar vardır, tekniğin, taktiğin konuşulmadığı maç bunlar vardır. Böyle bir maçtı. Kaybettiğimiz için de çok üzgünüm. Teşekkürler, iyi akşamlar.